Merhaba çocuklar. Şimdi hikaye zamanı. Hikayemizin ismi Kirpi ve Balonlar. Kirpicik ne görse benim işte benim dermiş. Paylaşmayı bilmezmiş. Ne oyuncaklarını, ne kitaplarını, ne boya kalemlerini, ne de bisikletini paylaşırmış. Dilinde şarkı gibi hep aynı şeyi söylermiş. Benim işte benim, o benim, bu benim, şu benim, hepsi, hepsi, hepsi benim dermiş. Mevsimlerden yazsa, güneş gökte kocamansa, işte benim, benim güneşim dermiş. Yalnız güneşi değil, ayı, yıldızları bile istermiş. Bana ne, benim işte benim, yıldızlar benim, benim işte, ay dede benim, gökyüzü de benim, bulutlar da benim dermiş. Sonbahar gelince, yapraklar tek tek dökülünce kirpicik kuru yaprakların üzerinde yuvarlanır dururmuş. O yuvarlandıkça yapraklar dikenlerine tutunurmuş. Kirpicik neşeyle yaşasın, bütün yapraklar benim dermiş. Mevsimlerden kışsa hayranlıkla bakarmış lapa lapa yağan kara. Benim işte benim, bütün kar taneleri benim dermiş arkadaşlarına. İlkbahar gelince kırlara çıkarmış, çayırlarda, çimenlerde yuvarlanır dururmuş. Çiçekler dikenlerine tutunurmuş. Kirpicik neşeyle yaşasın, benim işte benim, bütün çiçekler benim dermiş. Bir gün tavşancık evde parti verecekmiş. Partiye kirpi de davetliymiş. Kirpicik benim işte benim, o benim, bu benim, şu benim derken günler geçmiş. Parti günü gelmiş. Kurbağa, kaplumbağa, sincap ve kunduz da partideymiş.
Tavşancığın herkese bir sürprizi varmış. Rengarenk balonlarla içeri girmiş. Balonlar sizin, herkes bir balon alsın demiş. Kirpicik en önde koşuyormuş. Bir yandan da balonların hepsi benim, benim işte benim diyormuş. Kurbağayı itmiş, kaplumbağayı çekmiş, sincapın elindeki balonu kapmış, kunduzun da ayağına basmış. Bu karmaşada dikenleri balonlara batmış. Çat pat, çat pat, çat çat, pat pat. Balonlar tek tek patlamış. Yalnızca 4 balon kalmış. Tavşancık kirpiye çok kızmış. Mavi balonu kurbağaya, kırmızı balonu kaplumbağaya, sarıyı kunduza, yeşil balonu da sincaba vermiş. Kirpicik çok üzülmüş. Onun bu halini gören kurbağa uzatmış mavi balonunu ona. Al senin olsun demiş. Kirpicik çok sevinmiş. Paylaşmak ne kadar da güzelmiş. O günden sonra her şeyini paylaşmış kirpicik. Bisikletini, boya kalemlerini, kitaplarını, oyuncaklarını. Yalnız gökyüzünü, ayı, yıldızları, güneşi ve mevsimleri paylaşamamış. Çünkü onlar zaten senin, benim ve herkesinmiş. Hikayemiz de burada bitmiş.